Güneşten dünyaya UV radyasyon ulaşır. UV ışınları derinin en üst tabakasında daha fazla melanin üretilmesini sağlayan enzimi tetikler. Melanin cildi güneşin UV radyasyonundan korur. Güneş ışınlarına maruz kalındığında melanin üretimi artar, bronzlaşma dediğimiz durum gerçekleşir. Çocuklarda melanin üretimi hayli sınırlıdır. 15 yaşından önce yüksek düzeyde UV'ye maruz kalan bir kişinin 30'lu yaşlardan itibaren öldürücü bir deri kanserine yakalanma riski hayli fazladır. UV ışınına daha uzun süre maruz kalınması DNA'nın yapısını bozar ve mutasyona neden olur. Bu bozulmada bir genin protein kodlayan kısmına ya birkaç nükleotit çifti girer ya da bu bölgeden birkaç baz çifti çıkar. Çoğu zaman vücut bozulmayı onarabilir ancak onarım her zaman başarıyla sonuçlanmayabilir. Bu da cilt kanserlerine davetiye çıkarmak anlamına gelir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? 1. Güneş ışığı derinin gen işleyişini değiştirerek bronzlaştırabilir. Evet, yukarıda bu ifadeden bahsedilmiştir. Yani modifikasyon sonucu bronzlaşma yaratabilir diyebiliriz. 2. Uzun süre güneş ışığına maruz kalmak derinin hem fenotip hem de genotipini değiştirebilir. Zaten modifikasyon sonucunda bronzlaşmasıyla fenotipi değişir. Fakat aşırı radyasyona maruz kalma sonucunda DNA'sının da yapısının bozulacağından bahsetmiş. Bu nedenle genotipte de değişiklik meydana gelebilir. İkinci ifademiz de doğrudur. 3. Güneş ışığı deri hücrelerindeki nükleotit diziliminde bozulmaya neden olabilir. Nükleotit çifti girer birkaç tane demiş ya da bu bölgeden birkaç baz çifti de çıkabilir demiş. Üçüncü ifademiz de yukarıda bahsedilmiş. O nedenle doğru cevabımız D şıkkı olacaktır.